Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Eğer saygı göremediğini düşünüyorsan bunun nedenlerini bu videoda seninle beraber konuşacağız. Umarım severek izlersin. Diğer yandan videoya hemen geçmeden önce beni Instagram'ımdan da her zaman takip edebilirsin. Bazen hayır diyememek senelerimizi alabiliyor. Bazen bir ömür boyunca başkalarına hep evet diye diye geçirebiliyoruz ama bu sefer hep kendimizi ihmal etmiş oluyoruz. Böyle olunca da bir ömür boyunca ben başkalarına çok fazla saygı duyuyorum, çok fazla seviyorum, çok fazla vericiyim ama karşılığını alamıyorum diye sitemkar olabiliyoruz. Bunun nedenlerini seninle bu videomuzda çok daha detaylı olarak konuşacağız. Şimdi her şeyin başında, bütün her şeyin başında sevgi yatıyor. İlk başta sen kendine sevgi vereceksin. Ne demek bu? Bunu biraz daha açalım istersen. Aslında kendini nasıl görüyorsan dışarıdan da insanlardan, hayatındaki olaylardan aynısını görürsün. Yani dışarıdaki dünya içimizin bir yansıması. Yani eğer kendimize saygı duymuyorsak başkalarından da göremeyiz. İlk önce bunu anlamamız lazım. Dışarıda yaşadığın bütün olaylar içindekilerin birer yansıması. Birinci en önemli kural bu. Bunun üzerine belki biraz düşünebilirsin. Bunu anlamak benim için çok uzun zamanlarımı aldı. Ama şu anda bu bilgiyi çok daha içselleştirmiş bir dönemdeyim. Kendi içimde diyelim, genel olarak kendime çok sevgi veriyorum, çok saygı duyuyorum. Ama bir gün eğer kendimi çok fazla diyelim ihmal ediyorsam, o gün içerisinde yaşadığım durumlar da onunla paralel oluyor. Kendime sevgi vermiyorsam dışarıdan da sevgi alamıyorum. O gün içerisinde bile. Değil ki ben bunu bütün hayatıma yansıtırsam, bütün hayatımda da aynı şeyleri gözlemlerim aslında. Ailemizden, çocukluğumuzda öğrendiğimiz inançlardan dolayı hep bir kendimizi geri plana atmayı öğrenmiş olabiliyoruz. Aman daha iyi görüneyim, aman susayım da el alem ne der yoksa, komşular duymasın, aman aramı bozmayayım diye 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 hep bir verici, hep bir fedakar konuma düşebiliyoruz. Özellikle kültürümüz de aslında bunun için çok güzel bir, ne yazık ki, ortam da hazırlıyor. Ama şunu unutuyoruz. Eğer bir başkası bize önem vermeyip bizden devamlı olarak yoğun şeyler istiyorsa ve kendimizi hep değersiz hissettiriyorsa o kişi, Biz neden ona fazlasıyla değer verdiğimizi sormuyoruz. Duygularımızı içimize atabiliyoruz. Şunu söylemiyorum bu arada sana. Yani git karşındakilere kırıcı ol, kaba ol, onları küçük gör demiyorum. Onların yaptığının aynısını yapmana da gerek yok. Ama kendimizi ifade etmek ve yeri geldiği zaman hayır çekebilmek, yeri geldiği zaman dur diyebilmek önemli. Onların aynısı olmana gerek yok. Ama sen kendi çizgini çizmediğin sürece <laughs> gel beni kullan demiş oluyoruz adeta. Gel bana istediğin her şeyi söyle, ben de yapayım. Ben zaten önemli değilim ki demiş oluyoruz. Böyle kollarımızı açıyoruz, böyle açıyoruz enerjimizi yani. Ne oluyor? Enerjik olarak, yani spiritüel kısımdan baktığımız zaman da enerjimizi iyi ve kötüye her anlamda böyle açtığımızda enerji vampirleri de hayatımıza girebiliyor. Buna biz psikolojide narsist kişiler diyebiliyoruz mesela. Daha sonra bizden, o saflığımızdan, o iyiliğimizden yararlanmaya çalışabiliyorlar. Psikolojik olarak böyle. Ruhsal anlamda, spiritüel anlamda ise gerçekten onlara maruz kalmamızla beraber enerjimiz de solabiliyor. Çok daha aşağıda olabiliyoruz. Çok daha depresif, çok daha belki kaygılı hissedebiliyoruz. Çünkü günün sonunda kendimizi ihmal ediyoruz. Biliyorsun ben holistik psikoloğum ve her açıdan, yani ruh, beden ve zihin üç açıdan da ele almaya çalışıyorum her şeyi. O yüzden sana farklı farklı örnekler veriyorum. Umarım yardımcı oluyordur. Diğer kişi sana korkmadan kaba olarak davranıyorsa sen neden korkuyorsun? Sen neden çekiniyorsun kendini ifade etmekten? Daha olaylar kötü olmasından korkuyorsun ama kendine şunu bir sorsan. Bence bu çok çok önemli. Acaba sevilmemekten mi korkuyorsun? Sevilmemekten korkuyorsan bunun nedeni nedir? Acaba bunun nedeni ailevi bağlarına, çocukluğuna dayanıyor olabilir mi mesela? Annenden veya babandan insanların sana davrandığı gibi bir davranış mı gördün? Yani annen, baban veya seni büyüten kişiler her kim ise seni değersiz hissettirecek, seni domine edecek şekilde mi davrandılar? Ve sen de zaman içerisinde hep onları mutlu etmek ve onlara uygun görünebilmek için, sevgilerini alabilmek için kendi duygularını, kendi benliğini geriye atmış olabilir misin mesela? Ne yazık ki Pek çoğumuz bu tarz durumlar yaşayabiliyor ve biz bunları çözmediğimiz zaman ileriki senelerde yine bizi değersiz hissettiren insanları hayatımıza çekip, belki de şu anda yaptığın gibi, değil mi? Çocukluğunda öyle gördüğün için yetişkinliğine geldiğin zaman hayatına seni yine değersiz hissettirecek, aşağıda görecek, sana saygı duymayacak olan insanları çekebilirsin. Dolayısıyla bunu fark etmen önemli. Tabii ki sadece fark etmek bu şeyleri dönüştürmene de yardımcı olmayabilir. O yüzden eğer böyle bir dönemden geçiyorsan terapi almak hayatını çok ciddi ölçüde değiştirmene, özünü keşfetmene, özünü daha fazla dışarıya çıkarmana ve ihtiyacın olmayan diğer kimlikleri, diğer maskelerini, diğer sağlıksız davranışlarını bırakmana yardımcı olur. Bu da sana bambaşka bir hayat geliştirmene yardımcı olur. Bunu bir düşün. Diğer yandan seni belki istismar etmek isteyen, senden yararlanmak isteyen insanların sana yaptığı davranışları unutuyor musun? Ya o da işte sevilmeme korkumuzdan kaynaklanıyor. Sevilmeme korkumuzdan dolayı aman ben affedeyim diye düşünüyoruz ama bu affetmek değil. Şimdi bir şeyi affedebiliriz, o ayrı bir şey ama biz onu unutuyorsak ve görmezlikten geliyorsak, daha doğrusu bastırıyorsak, hani sanki hiç olmamış gibi davranıyorsak ne oluyor? O kişinin bize yine aynı davranışları yapmasına adeta izin verir bir konumda olabiliyoruz. Öyle bir portre çizebiliyoruz mesela. Bu zaten ben buna istediğim gibi davranayım, zaten unutuyor, zaten takmıyor, zaten pek tepki vermiyor. O zaman ben bunu iyice sömüreyim diyebiliyor insanlar. Özellikle narsist kişiler bu şekilde hayatına çok fazla tacizde bulunabilir. O yüzden buna lütfen dikkat et. Özellikle sen kendi duygularından kaçmak için, kendi o rahatsızlık duygundan kaçmak için aranız bozulmasın diye başkalarının davranışlarını görmezden gelmek sana yardımcı olmaz. Lütfen bunu da kendine hatırlat, olur mu? Bir diğer nokta ise devamlı bir isyan modundaysan bu da seni çok daha güçsüz kılacaktır. Güçsüz kıldığın zaman kendini, bunu değiştirme gücün yok demektir aslında. Yani onu kabul ediyorsun, ona inanıyorsun. Yani insanlar bana istediğini yapabilir ve ben hayatımı değiştirebilme gücüm yok. Hayat bana devamlı aynı şeyleri getiriyor diyorsan burada bir durup sorgulamamız lazım. İlk olarak eğer hayat sana devamlı olarak aynı şeyleri getiriyorsa belki bir şeyler öğrenmen gerekiyordur. Devamlı insanlar sana saygısız davranıyorsa, seni çiğniyorsa, diyelim bir arkadaş grubunuzdasınız, senin fikrini sormuyorlarsa belki de bir durup acaba ben bu durumu nasıl değiştirebilirim, ben bu durumdan ne öğrenebilirim'i kendimize sormamız lazım. Devamlı aynı durumları yaşıyorsak öğrenmemiz gereken bir nokta var demektir mutlaka. Mesela bu verdiğim örnek üzerinden gidelim. Mesela iş yerindesin ya da okuldasın. Çevrendeki kişiler hep beraber bir şeyler planlıyorlar ama Sana hiçbir şey söylemiyorlar. Seni bazen davet etmiyor olabilirler. Davet etmemelerinin pek çok nedeni olabilir. Mesela eğer sen devamlı olarak o kişilere iyi davranıyorsan, hep şuraya gidelim mi, buraya gidelim mi, buraya gidelim mi falan diye böyle aşırı bir adım atma konumundaysan ama karşındaki insanların adım atmasına izin vermiyorsan, karşındaki insanların gözünde değerin çok düşmüş olabilir. O yüzden değer vermiyor olabilirler. Çünkü bak yine bu videomuzun başına geçeceğiz, başına döneceğiz. Çünkü ilk başta sen kendine değer vermediğinden dolayı sana değer vermeyen bir insana soru soruyorsun, değil mi? Onlar da bunu görüp sana değer vermiyorlar. Sen kendine değer vermezsen karşındaki insan da bunu görüyor. Karşındaki insan da senin kendine verdiğin değer kadarıyla sana davranıyor. Beraber videomuzda şu anda seninle işte sohbet ediyoruz ya, aklına gelen örnekler varsa bunları belki yazabilirsin bir kağıda. Hatta bir ödevimiz olsun bu videodan. Hangi ortamlarda, hangi koşullarda değersizlik hissini öğrendim? Hani hayatında en çok seni değersiz hissettiren kişiler, durumlar nelerdi? Ve sen bunlardan herhangi bir şey öğrendin mi? Bunu lütfen kendine sor. Gerçek sevgiye izin verirsen, kendine ilk önce bakmaya gönüllü olmakla bu başlar tabii ki. Gerçekten o içindeki sevgiye izin verirsen kendine saygı da gelmeye başlar. Kendine saygı duymaya başlarsın. Kendine bakmaya başlarsın. Saçlarına bakmaya başlarsın. Cildine bakmaya başlarsın. Kilona dikkat etmeye başlarsın. Hareketlerine, spor rutinine, temizliğine, insanlarla konuşmana, insanlara çektiğin sınırlara, prensiplerine sahip çıkarsın. Ve insanlar sen kendine bu şekilde sevgiyle baktığında, bu şekilde değer vererek hayatını düzenlediklerini gördüklerinde onlar da sana değer vermeye başlar. Unutma, her şey içinde başlar, dışarıya yansır. Umarım bu videomuz bugün hoşuna gitmiştir, yardımcı olmuştur. Eğer bu konularla ilgili olarak sen de terapi almak istiyorsan benden ya da diğer takım arkadaşlarımdan online terapi alabilirsin. Online terapi için gezenpsikolog.com adresine girip randevu oluşturabilirsin. Diğer yandan ise eğer İngiltere'de yaşıyorsan da artık yüz yüze seanslarımı gerçekleştiriyorum. Buradaysan bana yine ulaşıp burada seanslarımızı gerçekleştirebiliriz. Umarım seninle de bir sonraki videomuzda görüşürüz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutma. O zaman kendine çok çok iyi bak. Ben seni seviyorum.
Lütfen sen de kendi sevgini kendine vermeye bugünden itibaren başla.